Seninle ilk Eylül, ilk ıslanış. Rüzgar savurduğunda saçlarını, titrediğinde gece fenerleri, döküldüğünde dallarından yapraklar, o tahta köprüde sarılacağız yine birbirimize. Tüm dünyayı ardımızda bırakarak, tenine değen esinti sarhoş edecek yine beni. Çay demini alsın ocakta. Sevmezsin ama bir sigara yak, içmesen de olur. Geliyorum demektir bu. Süeda diyeceğim. Bahardan kalma şiirler getirdim sana. Kalk gidelim. Ellerimde bir buket leylak, elimde olsa ağacı söküp getireceğim. Sensiz geçirdiğim Eylülleri sevemedim. Eylül'de kavuşmuştuk ve konuşmuştuk. Ne kadar aşıktık. Bu sefer Eylül ihtilal etti gönlümde. Sana cesur kelimeler getirdim. Tüm gizleyişlerden azade. Cesur kelimeler. Gözlerinde parlayan aşkı hissediyorum. Eylül'ü seninle bir başka seviyorum. Kulağına bir masal fısıldıyorum aşka dair. Sıcaklığımı bir nefes gibi sakla boynunda. Üşüme sakın, sakla. Bunu biliyorsun. Ne olursa olsundu aşkın mazereti. Ama, ama üşümene razı değilim Süeda. Adını ilk kez söylüyorum insanlığa. İnsanlık şifa buluyor. Koşulsuz, adanmış varlığınla. Akasya dolu patikalardan sana savrulan en gerçek yanınla, leylak kuşlarının eşliğinde, sana varış ümidinde, vuslat arzusundayım, Sütlüce'de. Çok beklettim seni ama anla beni. Kestiler yolumu, vuruldum, darıldım, sen kokan şiirler yazdım, toprağa tohum diye gömdüm. Suladım, suladım, senin aşkınla filizlendim. Adını ilk kez söylüyorum insanlığa. İnsanlık şifa buluyor, koşulsuz, adanmış varlığınla.